Herkese merhaba. Ee, bu videoda da sizlere kegel egzersizi nasıl doğru şekilde yapılır, pelvik taban kaslarını doğru çalıştırdığınızı nasıl anlarsınız bununla ilgili bilgi vereceğim. Ee, pelvik taban kasları çünkü çok hissedilebilen kaslar değildir. O yüzden hasta egzersizi yaparken yaptığını zanneder ama aslında karın kasını, popo kasını vesaire e, kasıyordur. Bu şekilde de e, olumlu sonuç alamaz bu egzersizlerin sonucunda. O yüzden kegel egzersizini doğru yapmak çok önemlidir. E, kegel egzersizi nasıl yapılır? E, bu pelvik taban kaslarının çalıştığını şu şekilde anlarsınız. Şimdi tuvalete gittiniz, idrarınızı yapıyorsunuz. İdrarınızı yaparken istediğiniz yerde idrarınızı tutabilirsiniz. İşte bu idrarı tutma sırasında kullandığınız kaslar pelvik taban kaslarıdır. İdrarınızı tutarken pelvik taban kasları kasılır. İdrarınızı bıraktığınızda pelvik taban kasları gevşer. E, Kegel egzersizinde bu şekilde e, on saniye bu kasları kasarak, on saniye gevşek bırakarak doğru bir şekilde yapmış olursunuz.